Arayın bakın kesiyoruz. Akika kurbanınızı kesiyoruz, adağınızı kesiyoruz. Şükür kurbanınızı kesiyoruz. Sadaka kurbanını kesiyoruz. Görüntülerini WhatsApp'ınızda derneğimiz paylaşıyor. Kalbiniz inan, rahat olun, güvenin, sıkıntı yok. Evet. Değerli kardeşlerim, dönüyoruz. Bu hatırlatmadan sonra ekran altındaki numaralardan yavaş yavaş programımızı diyor. Bir yaşını doldurmuş sadaka kurbanıdır bu. Bunu vacip kurbanla karıştırmayın. Bu günübirlik orada kesilip bir hisseyle hem kan akıtmış olursun hem sadaka niyetiyle. Bu sadaka kurbanı ayrı. Bak hayır namına. Yani herkese her yerde hayır kapısı var. Yeter ki biz hayır yapmak isteyelim. Bak gelin canlarım, Allah için ne verirseniz elinizle o gelir sizinle. Evet, Zülfiye Kapıcı, evet. Zülfiye Kapıcı adına bir hisse, bir de pay. Allah razı olsun kardeşim. Allah hayrını hasenatını kabul etsin. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Evet, bir izleyicimiz yazmış. Hocam selamun aleyküm. Ben Kütahya'dan Zehra Yıldırım. Zehra Yıldırım ablam mesaj yazmış Kütahya'dan. Diyor ki Fatih hocam Allah senden razı olsun. Estağfurullah kardeşim. Okuyun arkadaşlar mesajı kulağıma ne diyor? Evet, Zehra Yıldırım ablam, Fatih hocam diyor Allah sizden razı olsun, programınızı izliyoruz. Ve Afrika'daki sadaka kurbanı annem babam vefat eden kardeşimin adına 3 pay 3 hisse onların hayrına ben de diyor sadaka kurbanına katılmak istiyorum. 3 pay 3 hisse 3 aileyi sevindiriyor. Bak kardeşim Allah razı olsun ya. Allah vefat edenlerine rahmet eylesin Zehra abla. Evet hocam diyor bak Zehra ablamız bir tane de vacip kurbanının vekaletini 3000 TL'den Afrika'ya veriyor. Mazlumlar orada sevinsin hocam diyor. Ne mutlu kardeşim. Ben de Fatih Öztürk olarak diyorum ki bakın kardeşlerimizin yapacağınız iyilikleri zerre kadar şu an bakın herkese teşvik olsun. Herkes arasın katılsın çünkü bugün 3000 liradan biz 15 sene evvel 3000 liraya Türkiye'de kurban kesiyorduk. Bak 10 sene evvel, 10 sene evvel. Kardeşlerim bak 10 sene sonra yabancı ülkelerde mesela değerli kardeşlerim kurbanlıklar ucuz.
Hani bazen böyle mesajlar gelir telefonunuza kurumlardan. İşte Türkiye'de 12 bin, yurt dışında işte 4 bin lira diye mesela. Niye? Yurt dışında kardeşlerim ucuz. Bazı ülkelerde kurbanlıklar çok ucuz. Burada pahalı. Gelin hem Afrika'daki mazlum ve yetimleri sevindirelim, hem onların duasını alalım. O gariplerin duasını almak keseceğin kurban kadar önemli, biliyor musunuz? Allah'ın rızasını keseceğiniz kurbanın ne eti ne kanı Allah'a ulaşır. Takvanız ulaşır Allah'a diyor. Bak, kurban Allah'a yaklaşmaktır. Ne diyor Allahu Teala? Kulum bana diyor, kulum bana bir adım gelirse ben kuluma diyor, yani bir kulaç gelirim. Gelin, kurban Allah'a yakınlık manasıdır. Allah için bir kan akıtmak, belaları, kasvetler dağılır ya üzerinizden. Hocam evimde huzur yok, bereket yok, hastam, yastam, çoluğum, çocuğum, sıkıntım büyük. Gel bir kan akıt, bak bir sadaka kurbanı ne kadar? 500 TL bir pay et, 500 TL iki tane, üç tane katıl, 1000 lira, 1500 lira bak. 1500 beladan korur seni, evladını. 1500 kasveti dağıtır üzerinden ya. Kasvetiniz dağılsın, Allah için arayın. Hem orada bakın bir pay bir hisse 500 TL. Günübirlik derneğimiz sadaka kurbanı kesip birer pay et dağıtıyor fakir aileler Afrika'da. Onlar ne seviniyor biliyor musunuz? Nasıl dua ediyorlar? Evet, bu büyük bir hayırdır Allah katında. Büyük sevaptır. Bakın. Evet, arayın canlarım, bir hisse bedeli 500 TL bir pay. Evet, Zehra ablama teşekkür ediyorum. Evet, Hatice Budak ablam adına iki hisse iki pay 500 TL. İki hisse iki pay sadaka kurbanı. Allah hayrını niyetini kabul etsin ablacığım. Evet, Mustafa Sönmez adına, Kamil Sönmez adına, merhum Kenan Sönmez adına, merhume Ayşe Sönmez adına, merhum Enes Sönmez adına, Allah Allah, 6 hisse, 6 hisse, 6 pay sadaka kurbanı ve bir de 6 tane vacip kurban vekaleti bu kardeşlerimizin hayırlarına veriliyor. Allah niyetinizi kabul etsin. Emanetiniz emanetimizdir. Kardeşlerim, derneğimiz bu konuda çok hassas. Evet, Allah razı olsun. Arayın. Hayırlarınızı doğru yere yapıyorsunuz. Hayırlarınızı bundan şüphe etmeyin yani. Evet, Sırma Çayır adına bir pay et geliyor. Bir hisse sadaka kurbanı. Allah belalardan korusun, niyetini kabul etsin. Kardeşim teşekkür ediyoruz. Allah hayrını hasenatını kabul etsin. Doğan Yar adına bir hisse, bir pay sadaka kurbanı Afrika'ya hayır yapıyor. Allah razı olsun kardeşim. Allah hayrını hasenatını kabul etsin. Teşekkür ediyorum.
Evet, Şamil abimizin babası için dua edeceğiz inşallah. Dua bekliyormuş. En büyük dua zaten şu mazlumların duası olacak size. Haydi canlarım arayın. En büyük dua Afrika'daki yetimlerin duası olacak size. Evet, Mehmet Kurtuluş abimizin adına bir adet büyük baş vacip kurban hissesi. Allah kabul etsin niyetinizi şimdiden. Allah razı olsun kardeşlerim, arayın. Evet, bu kurban bayramında kurbanlarımız Afrika'daki mazlumlara. Gelin 3000 TL'den vekaletlerinizi derneğimiz şu an alıyor. Yarın öbür gün bu fiyat yükselecek. Bakın benden söylemesi. Arayın kardeşlerim. Yani arayın, vacip kurbanlarınızı verin 3000 TL'den. Hem etleri fakirlere dağıtılsın, ne güzel. Yetimleri sevindirmiş olursunuz. Hem de kafanız rahat olur ya. Evet, Allah razı olsun sizden. Evet, haydi canlarım. Evet, Afrika için buradayız. Afrika'daki mazlumların sesi olmaya ve bir köprü oluşturduk. Ve şu an sizin yardımlarınızı, hayır ve hasenatlarınızı, sadakalarınızı Afrika için hep beraber el birliğiyle mazlum kardeşlerimizin sıkıntılarına, onların yaralarına merhem olma adına Allah'ın rızasını gözeterek dünya ve ahiret kurtuluşumuza ve ahiret yurduna en büyük azığımızı, en büyük ahiret yatırımınızı gelin bu hayırlarla yapın Allah'ın izniyle. Arayın canlar, arayın. Evet, İfaket Gürses adına bir hisse vacip kurban Afrika'ya. Allah razı olsun can ablam. Allah niyetini kabul etsin. Teşekkür ediyorum.
Evet kardeşlerim, bitiriyoruz ancak ekran altındaki numaralardan bakın, bu numarayı eşinize dostunuza verin. Eşiniz dostunuz da arasın, bakın 3000 liradan vacip kurbanlarınızı arayın, ayırtın. Adağı olanlar, akika kurbanı olanlar, efendim sadaka kurbanı olanlar arayın, bakın uygun bir şekilde derneğimiz kesip fakirlere dağıtıyor. Evet, Allah rızası için bizlerden anlatması, ekran altındaki numaralardan aramaya devam edin canlarım. Bendeniz Fatih Öztürk kardeşiniz, Sevgi Bağı programının sonuna geldik. Sabırla beni izlediğiniz, dinlediğiniz için Allah sizden razı olsun. Efendim yarın akşam saat 17 ve 20'de tekrar sizlerle birlikte olmak dileğiyle Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.